Videomuzda Minecraft oynayacağız. Şimdi yüklenmesini bekliyoruz. Ve bugün amacım elmas bulmak. Biraz video uzun olabilir. Ama sonuna kadar elmas bulmak istiyorum. Okullar başladı. Okulunuz nasıl geçiyor? Benim çok iyi geçiyor. Hatta neredeyse bütün sınavlarımdan yüksek aldım. Çoğu sınavdan. Bazıları biraz kötü olduğu için pek yüksek alamadım. Şimdi şeye başladım. Harita nasıl? Yok, böyle kalıyor. Video atma yalı da uzun süre oldu. Okullar başlayınca atamamaya başladım. Bir de yoruma kaçıncı sınıfa gittiğinizi yazarsanız çok iyi olacak. Ağaç bayağı odun varmış ya işte. Tamam, yeter 10 tane. Kaç ediyor? 40. Şimdi madene gideceğiz. Derinden. <clears throat> Bir anda önümüze bir de elmas çıkıyormuş. Bir de videoya abone ve like atarsanız, bir de yorum yazarsanız çok iyi olur.
Şurayla olursa olsun. Ve yetti. Şimdilik bu kadar eşya yeter. Şunları toplayalım. Yetti. Ya da bunu da bunu. Çok kasıyor lan. Çok basıyor diyorum. Şöyle. Şunu. Aa, koyun. İki tane lazım bana. Üç tane lazım bana. İki tane olunca kafam karıştı. Bayağı bir kasalım. Çünkü açlıktan ölürüz. Bir tane daha koyun bulursak zorluğu arttıracağım. Maden mi?
Derine benziyor. Neyse, inelim bakalım. Arkadaşlar, 10 saniyede bir maden bitirdim. Ah, oha. Oha. Abi çok işime yaradı şu maden benim. 5 tane koyun topladım. Hatta 6 oldu. Onunla 5, onunla 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Seven'i neden söylemedim? Çünkü bizi seven yok kardeş. Ay kanka, senin anneni öldürdük. Anneni öldürdük. Üzül. Artık sen de anneni öldüreceksin kanka. Kaçma oğlum, acısız olacak. Bak bir kez daha. Bak vallahi acısını çek. Vallahi çok çok rahat. Kanka yiyemezsin onu. Ama yanlış yaptık ya. Keşke yemeğini yeseydi. Yemek su içen birine yılan bile dokunmazmış. Bir atasözü mü değil miydi, öyle bir şey? Kafam karıştı. Unuttum. Gıdak gıdak o gıdak o. Hadi gelin bakalım. Baltam kırılacak. Bunlar daha doymadı. Neyse. Şuradan biraz şöyle taş kazalım. Madene mi insek? Bence madene inmeliyiz. Hemen bir kazma, ay balta yapayım. Değil. Şu bitsin. Hemen şöyle. Yoksa mı lazım şimdi bize? Yok. Ya neden denk olmadı? Şöyle bu gelsin. Yemekler arkasından gelsin bunun. Ondan sonra tohum. Ondan sonra bu. Tamam, bitti. Şimdi hadi gidelim artık. Ama bir de kömür bulsaydık denk olacaktı.
Aklıma gelmiyor neydi ya? Şöyle yapalım. X yapalım. Bir şeyler deniyorum arkadaşlar. Sadece şu. Korktum arkadaşlar. Vallahi yeminle korktum. Give. Bu komutla istediğiniz eşyaları alabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben deyip İngilizceyi unutmuşum da. Oynamayı unutmuşum ya. Arkadaşlar ben bir şey bulamayacaktım. Bir de ekran karanlık kalmasın diye sildim. Abi indiğim yerde mi demir bulurum yani. Kesin buralarda demir memir de var. Arkadaşlar Bars gibi benim de altıncı hislerim güçlü. Şimdi biraz da buna doğru koyacağım. Demir hayatımda hiç görmedim. Neyse bakır yine iyi. Oha ben neden bu kadar çok şans? Hep oğlum hep iki tane geliyor. Hı, devamı da. Kesin bunun altında devam vardır. Arkadaşlar bakır golemler eklendiği için bakır toplamak artık çok gerekli. İçimden bir ses buralarda vardır da demir diyor. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle yapsam. Arkadaşlar ben size ne dedim? Çıkar dedim ben size.
Ya hocam, bakır bir yandan geliyor, bir yandan şey geliyor, demir geliyor. Çok şanslıyız ya. Neyse artık biraz şey. Bir stack yap diye birazdan yine bir sorun. Çat diye işimiz bitti. Kazma. Yine mi şu bakır ya? Abi tam düştüm. Öyle mi girilir? Valla şansımı seveyim. Tam da 32 tane ha. Kırıldı o zaman. Arkadaşlar ben çok şanslıyım bence. Şans. Şans benimle. Bedava demir. Demir de lazım şu anda zaten. Ama bize en lazım olan şu anda kömür abi. Oo, biz oturduğumuz yerden kocaman maden bulmuşuz. Vallahi iki aşağı kazdım, bedavaya demir. Maden geldi. <clears throat> Ganimet ganimet toplayayım. Crafting table'ımızı almayı unuttum. Şunu alalım. Biraz da şuraya doğru yürümeyi. İçimden bir ses burada daha çok elmas gibi var gibi hissettim. Bu yolun sonu yok bence. Şuraya en son geleceğim. Oğlum, nereden çıkıyorsa.
Ah, demir. Oturduğumuz yerden iki tane demir yine geziyoruz sadece. Geziyoruz bakın, sadece geziyoruz. Tam yeter şu an. Şurada bir delik mi var? Bayağı gidelim. Yok. Tamam. Şurada birinin bir ismi gözüktü sanki. Bir yazıyor sanki ya. Birinin ismi yazıyor. Sanki şey Herobrine gibi bir şey yazıyordu ya. Arkadaşlar söyledim. Ya ne güzel. Ne güzel bir tane maden bulmuş. Şurada zaten çok belli bir maden. Abi önce bir maden vardı ya. Abi kesin bulurum ben. Aynı bak. Aynı madeni bulmazsam. Ben orada suya tutunmaya çalıştım. Benim kol ve geberdim. Abi sen benim gözüme vurdum biraz.
Açık gri ya. Pembe sandım bir anda. Ama olması imkansız. Taş kazdım. Ben buradan indim. İnanıyorum kendime ve bura. Yok bura. Atlarsam ondan sonra yok. Ama abi en sporculuğumu gösteriyorum. Ama son anda yapabilirsem iyi olur. Evet arkadaş. Belki yaparım. Oha! Arkadaşlar yaptım. Vallahi yaptım. Ben bu seslere korkmam. Öyle neighbor'ın sesini çalmışsınız anca. Arkadaşlar ben malım ya. Vallahi malım. Abi orada nasıl ölüp duruyorum? Vallahi yorumları yazmayın, bot gibi oynuyorum diye ya. Ben bot gibi oynamıyorum. Oyun bot gibi. <laughs> Manevra yapamıyorum ya. Dönemiyorum. Tövbe. Artık inmedim. Çok iyi bir iniş gerçekleştireceğim de bu ne? Gelme diye bir mesaj mı bıraktım buraya? Hep buraya geliyorum. Şurada bir koyun oluyor. Bak burada. Unutma burayı. Ya ben burayı... Tamam.
Yes be, artık yatağımızı buraya kuralım. Tamam. Abi daha çok derine inmeye gerek yok. Elmas çıkar burada %1 şans ihtimali ve sıfır kez hile kullanarak, sadece bir kez hile kullandık da ben buraları sanki hatırlıyorum. Abi sen buradan nasıl çıkacaksın göstereyim mi? En sporculuğunu göstereceğim. Tabi abicim. Abicim. Abi cız cız. Ne oldu? Bir yürü git. Abi biraz izleyici moda mı dönüşsem ki?
Abi 2 dakika bekleyin. Vallahi çok karanlık. Işık da aydınlatmıyor ya. Arkadaşlar vallahi hepsi sizin daha rahat görmeniz için. Vallahi bak. Hile yapmıyorum. Gece. Gece görüşü. Gece görüşü. Gece görüşü. Gece. Gece. Arkadaşlar 4 tane aldım işte, yeter bu kadar. Hoppa, şunları arkaya koy. Ayakta kalmaya dönüş. Ya da izleyici mod. Nasıl? Dur. İzleyici. Arkadaşlar nasıl? Çok rahat görüyorsunuz değil mi artık madeni? Arkadaşlar bu böyle bir maden. Yukarımızda böyle bir baktığımız böyle arkadaşlar buralar. Oha, amatist yerleri çok yok. Çok iyi. Böyle amatist yerleri az. Aa, burada da amatist yeri var. Maden çeşitleri bu da elmas bulunca videomuz bitiyor demiştim. Ve bu kadar. Oha, hatta 2 tane. Arkadaşlar şimdi hayatta mod. Ama taş kazma. Bir de bir saat bunlarla uğraşacağız. Siz videoyu izleyeceksiniz çok rahat. Of, ya da şunu kullanalım yakıt olarak. 3 tane kullansak yeter zaten. Bir tane yarıyor. Siz bir şey durun. Ben de craft işini ayarlayayım. Oo. Çup. Envanterimi de bir düzenleyelim.
Yok, bu böyle, bu böyle, tamam. Madenler böyle, yemekler böyle. Balta böyle, ok. Okey, bunlar böyle, şöyle. Tamam. Cup. Oğlum unutmuşum ya bunu da. Cup yaptık. Demir kazmamız hazır. Bir elmas. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone ve like atarsanız çok seviniriz. Görüşürüz. Du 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 du. Şaka lan. Bir tane daha elmas var. Onu da alalım. Ondan sonra hatta bir tane daha. Çok 3. Daha ne kadar çıkabilir abi? O zaman size bir hediye ile çıkalım. Oyundan bir tane kazma ve bir tane şeyle çıkalım oyundan. Bir tane. Şu anlık bu kadar yeter. Ve envanterime şunu alırsam başka bir falan oyuna girerse bunlarımı çalmasın. Mesela ne yapıyorsun mesela? Hemen şu kazmamızı yapalım. Bitti. Ve bir tane kazmamız elimizde bile kaldı. Arkadaşlar daha çok video gelmesi için kanalımıza abone ve like atmalısınız. Dadudu. Hatta şöyle yapalım.